Aga işe iyi tarafından bak.
Ah yanlış yer.
Güneş doğuyor. Ve birazdan bu örümceklerin falan hepsinin kafasına osturulacak.
Aga e, bize yeni yatak odası yapıyorum artık. Böyle bir tehlikeli ortamda uyuyamayız artık. Resmen açık ortam. Bakıyorsun okçular cirit atıyor.
Aga okçuları mokçuları boş ver.
<laughs>
Oğlum.
Aga e, redstone'ları ne yaptın ayıptır sorması.
Chest'e koy.
E, yapışkanlı piston yapmayı biliyor musun?
Yok aga. Piston yapmayı bilsem orası da ayrı bir dert. Aga öyle işler ne, kimde vardır sence?
Şeyde.
Ömer'de ve Uygar'da. Sence bizde öyle şeyler olur mu? Lan bana bak oğlum bak.
Aynen.
Ben kanser edecekler.
Biz anca öyle eğlencesine.
Oğlum bak.
Allah kum tepeden.
Aha güneş doğuyor. Ay batıyor. Güneş.
Ya oğlum ya bu kumu kırıyorum.
Aha güneşin ilk ışıkları.
Tekrar kum çıkıyor. A- Azimle kumu tekrar kırıyorum. <laughs> Kum tekrar çıkıyor.
Aga güneşin ilk ışıkları. Aga gün doğumu çok güzel.
Azim ediyorum kum <laughs> tekrar çıkıyor.
Aga gün doğumu.
Ya aga. Aga harbiden senin dediğin gibi bir bloğu on kez kırmaktan bıktım artık.
Aga gün doğumunu izliyorum ben.
Oğlum kırılsana lan.
Aga gün doğumuna bak, gün doğumu.
Ay senin de gün doğumuna be.
Lan bu benim için efsanevi bir şey. Senin haberin var mı? Haberin var mı?
Epic gün. Epic Sunlight.
Epic Sunlight ne lan? Hadi lan yanın zombiler.
Ha.
Gideceğim ben daha. Evime gideceğim. Oğlum açlıktan öleceğim lan. Aha yanıyor.
Açlıktan. Ağzı kokan Hakan.
Aga yanmaya başladılar. Yanın gafiller. Ölün. Aynen gibi.
Geberin. <laughs> Halil Söyletmez style olun inşallah.
Aynen aga.
Böyle biri gelsin.
Lan. Shift'e abanmıyormuşum.
Aga kendimize daha güvenli bir yer yaptım. Hem de çok tiki bir oda böyle.
Aga o değil de ben kaçmak üzereyim artık.
Öyle böyle.
Artık kurtuluşun son şeyi. Aga vallahi kendimi Outlast gibi hissettim ha.
O Outlast dersen olmaz bak. O son dakikada yine geberiyorsun yani. Kaçış yok oradan. Hayalet senin içine giriyor ve sen...
Aga bir sus be. Daha bitmemiş seriyi bitirdin hemen sen de. Biz de çekiyoruz biliyorsun değil mi? İşte o yüzden anlatmasan iyiydi.
Ya oğlum. Ya oğlum. Oha lan cadı hala burada oturmuş keyif yapıyor. Gel lan canım da full. Vallahi gebertirim seni ha.
Aga, aga bak şimdi ne yapacağım.
Kafanı gözünü. Kazmayla daldım ve aşağı düştü Kamil.
Bak aga bir tane.
Hakan buraları temizlenmiş lan artık arınmış bölge.
Uuu.
Oğlum bu güneş var ya harbi okunmuş bir şey ya.
Allah Allah, Creeper üstüme geliyor Sertaç. Aga yardım et.
Oğlum sen hala orada ne Creeper'ı sayıklıyorsun lan?
Aga Creeper. Aga Enderman var, onlar artık normal benim için.
Aga Enderman var lan. Oğlum nasıl normal lan? Oğlum gündüz lan bildiğin.
Aga onlar artık normal.
Oğlum Creeper bile var lan.
Aga Creeper.
Her şey var lan burada.
Lan Sertaç gel aga, zaten burada mahsur kaldım.
Oğlum ben geri dönüyorum direkt.
Aga. Aga biraz biraz ileri git.
Destek kuvvet ekipleri Hakan'ı bırakırken.
Creeper'ı kendi. Hayır aga biliyorum.
Aga baksana etrafına sen.
Aga ben bunlara sana yarım saatte diyorum. Duymuyor mu beni? Creeper üstüne üstüne çek yeter.
Allah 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 Allah.
Aha öldün Sertaç aga. Enderman'i kızdırdın.
Aga ben ölmedim de.
Enderman'i kızdırdın.
Aga ben ölmedim de.
Aga Enderman'i kızdırdın.
Aga ben ölmedim de. Senin senin kaçış yolun yine gitti harbiden, Outlast oldu yani.
Hayır, bu nereden çıktı? Git lan. Of of of, epik attı.
Merdivenin.
Epik attı. Epik attı. Aga.
Aga senin senin merdivenin gitti.
Aga başlarım ben o merdivene. Hani lan nerede gitti?
Kaçış yolun gitti senin.
Hua! <laughs>
<laughs> Oğlum bari düzelteydin de orayı.
Başlarım lan.
<laughs> Adam şu anda tek derdi kaçmak oradan artık.
Yeter lan, kafayı yiyeceğim. beş saattir aynı yerde.
Harbi Outlast yani bir şöyle var hani olmadığı kaldı karanlık.
Harbi ya. Oğlum kafayı yedim ya.
Loy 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 loy.
Aga dünyanın son hali umurumda bile değil.
Bak dünyanın son hali.
Aga onu ben halledeceğim de.
Aga tarımı nasıl yapıyoruz?
Vallahi billahi kafayı yedim ya. Sıyırdım böyle artık. Artık sıyırma sıyırma derecesi.
<laughs> Aynen ha, o Outlast'a giden adam artık kendi kafasında yemiştir. Aga dur be. İyi ki yatak odası yaptık dedik oralara.
Nerede lan bu? Nerede bu? Kayboldu.
Bekle. Bekle be oğlum. Te- ya kendin çıkıyorsun da tepenin ne kapatıyorsun?
Aga ben kapatmadım ya burayı.
Oğlum. Ya şuraya ya.
Aga kendime kaçak yol çektim. <laughs> Aga bu ne ya burası?
Gel oğlum sen.
Aga bir dakika.
Gel gel.
Bir dakika. Vallahi açlıktan öleceğim.
Kamil.
Lan. Aga boş ver, ben çürük et yiyeyim.
Al bende et var, gel şuraya.
Ben o kadar zengin değilim.
İyi lan ben. Ben uyuyorum lan artık. Ha gece değilmiş, nereye uyuyorum?
Ha uyursun. Boş uyursun. Lan bir dur be.
Gelsene lan.
Hmm, ne yapacaktım? Kömürleri buraya atacaktım. Ha.
Loy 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 loy. Yataktan yatağa zıplama yarışmaları. Vol bir. Ay yetişmedi be.
Sertaç aga oradan aşağı nasıl iniyoruz?
Aga bak şurayı kırıyorum, bekle.
Aga vallahi bak kafamı kırarım. Neredesin?
Gel. Lan ne yaptın lan oralara? Gel şuraya.
Nereden?
Atla şuradan. Atla bak şurada çukur var. Bak şu toprağa vuruyorum orada.
Buna mı?
Lan.
Geldim.
Gelsene oğlum buraya.
İns Aha. Oha! Lan.
Kaçak yol çektik. <laughs>
Oğlum. Bari şuraya kırdığın şeyleri koy. Kapat şunu, üstü de kapat.
Üstünde işi var lan. Oğlum buradan nasıl tekrar dışarı çıkacağız?
Üstü kapat. Tamam.
Bay akıllı.
Kırarak aga.
Aga niye?
Burası böyle dönüşümlü şeyli.
Amaç ne? Aga başta o zaman şöyle yap.
Aga amaç güvenlik.
Böyle de güvendesin.
Ha doğru lan, buradan böyle buraya pat pat kütündür biz.
Aga vallahi bak. Öldüm ya.
Hadi uyu.
Vallahi bak kafayı yiyordum ben orada. altmış dört okun altmış dördünü de kullandım ya. Sen kapat lan.
Oğlum şurayı kapat lan. İyi. Bak senin yüzünden otuz bir tane kırık taşım kaldı.
Bana ne oğlum? <laughs> Umurumda mı? Aga bu yolu bir daha ışıklamayan. Aga bir dakika, bu yolu ışık, ışıklamayan ne olsun?
Hadi bu sefer beraber gidelim.
Vallahi billahi ya kafayı yedim. Umurumda değil. Geçemeyin. Bana ne? Vallahi yapıştır şöyle.
Ya hay açlığın be, ne güzel koşuyordum ben. Aynı lan bu gezegeni sömürüyordun.
Aga ben o...
Tırık. Evet, gezegeni su bastı zaten artık.
Sen kırdın değil mi lan?
Şey, şey yapamazsın. Ha.
Psikopatsın oğlum.
Kaçın.
Diyorum inanmıyorum bana işte. Psikopatsın sen. Geleceğim bekle. Şıp deyince gelinmiyor işte bizim bura.
Hakan gelsene oğlum.
Aa ne?
Bak gece olmadan beni burada yalnız bırakmayacaksın değil mi?
Ne? Bir şey mi oğlum ben senin. Aga ben senin. Aga bir dakika dur.
Gel lan buraya. Aga gel buraya.
Demir buldum. Demir buldum demir.
Bak vallahi direkt dönerim geri.
Üstünü kar kapatmış.
Şurada bir yerlerde gold vardı ya. Nerede, neredeydi o?
Aga gold. Hayır lan ne akşamı.
Aga akşam mı oldu?
Akşam olsa buralar.
Sen, sen en son zaten direkt gold'a gidiyormuşsun herhalde.
Yok lan ne gold'u. Oğlum iron'a gidiyordum ben.
Baksana lan Kamil.
Üstünde.
Hani?
La bak Kamil şunlar.
Hani?
Bak burada bir tane vardı tamam mı? Bunu sömürdüm. Sonra şu hemen yukarıda bir tane glowstone'la şey var.
Adam epik ışık taşı yapmış <laughs> oraya.
Oğlum gezegeni nasıl su bastırdın lan sen öyle? Ya başlarım oğlum o tek başına.
Eyvah, o creeper mı?
Hiçbir şey değil o artık bizim için. Biz iki kişiyiz. Biz iki kişiyiz.
Wow.
Tamam Sertaç o kadar da yürek yedemedik.
Wow. Ya Allah. Ya Allah.
Tamam biraz ye de o kadar da değil.
Patla orada lanet olası. Lan patlamadı.
Patlamaz oğlum öyle.
Ne patlamıyorsun lan sen?
Senden emir mi aldık lan?
Aşağıda patla. Lanet olası pislik. Oğlum yine patlamadı lan bu.
Öldü.
<laughs> Oğlum bak üç oldu. Öldü artık. Öldün artık yani.
Kömür mü?
İçinden kömür çıktı.
Aga o barut olmasın iyi bak.
Ha. Bakayım harbi barutmuş lan. Aga e, bu zombi barut mu yemiş şimdi yani, amaç bu mu?
Aga patlıyor ya ondan öyle.
Yok aga, iki tane vardı orada.
Oha, iki tane çıktı lan bir taneden.
Kestim.
Oo, adam burada kendine böyle savunma hattı da kurmuş.
Nereye?
O buradan böyle hop hop çat headshot.
Nereye? Yok aga, ben savunma attım buraydı benim.
Buraya oğlum.
Bak hatta nasıldı göstereyim mi savunma attığımı?
Allah. Oh.
Böyle çektim, tamam mı?
<laughs> Ha.
Bir de buna ikinci kat çektim. İşte benim savunma hattım bu.
En Enderman.
Sonra baktım gece mi akşam mı bilmiyorum, böyle yaptım bak. Bak böyle. Bak bak. Yukarı bak. Bir bak bir bak.
Lan.
Bak lan. Böyleydi aga.
Oha be.
<laughs> Bir...
Oha be.
Aynen bir yukarı baksana.
Ya oğlum oyun çok pis lag oldu.
Sertaç aga.
Of, düştüm.
Malsın. Malsın, yemin ediyorum malsın. Aga sana yok diamond. Yok aga, Allah'tan ben de üç tanesini ben almıştım.
Demirler de bitti.
Sana yok lan bir daha demir memir. Ben artık var ya elimi shift'ten kaldırmıyorum bile.
Ya oğlum orası zaten senin suçundu. Sen, senin orayı yaptığın an server lag'a başladı.
Çok lag'a girdim ha.
Ve direkt çatapata güm.
Aga server'ın lag'a girdiğini hissedince tamam mı?
Ya oğlum bizim stick de
Direkt elini W'den çekiyorsun ve yavaşça aleti yere bırakıyorsun.
bizim stick de
Aynen.
Adam direkt shift A ban diyor kısaca yani.
Oğlum burada redstone redstone var da hiç uğraşamayacağım. Aga ya bunları bir ara şey dışındayken halletsek mi? Ne yapsak video dışında?
Fark etmez benim için. De şu tarımı bir başlat artık hayırlısıyla aga.
Aga başlarım tarımına bak. Ben burada canımı başlarım lan tarımına. Gel lan buraya.
Yap lan şu tarımı.
Sana var ya bir kar topu atayım da sen bir akıllan bakayım. Gel lan buraya.
Yap lan şu tarımı. Ya aga harbi yap şu tar tarımı ama ha.
Yapacağım. Yapacağım da şu anda bir işe yaramaz o tarım.
Vallahi yeter artık.
Aga çürük et yiyoruz. Aga bak.
Yarar aga, sen yap bir hele.
Bana bir baksana. Aga.
Of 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 of, epic.
Aga.
Epic stick. Aga iki altmış dörtlük çubuk çıktı.
Nasıl becerdin lan? Aga bir bak bana.
Tüm odunları kestim. Dur bunları.
Lan!
Kazmam.
Bak oğlum bağırttırma beni. İki saniye bakacaksın sonra ben işime devam edeceğim.
Kılıcım.
Bak.
Bakıyorum hemen.
Bakmadın. Lan hadi bak.
Hemen.
Sertaç aga bak. Aga bak. Bak atıyorum sana kar topu girsin kafana, değil mi?
Baktım.
Aynen aga. Yetişmiyor.
Yere düştü lan. Yere düşüyor. Uzay uzay boşluğuna düşüyor.
Aga zaten bilirsin. Orada mantık aramayacaksın. Elini shift'ten çekme dostum. Bu bir kuraldır.
Lan bana bak, bir bloğu dördüncüye mi kesmem gerekiyor illa ya? Bir de almak için
Harbi ha, son zamanlarda iyice alışkanlık edildi oyun bunu kendine. Aga şimdi bu suyu oraya nasıl yön vereceğiz?
aga hiçbir fikrim yok da bekle.
Ee, I have no idea <laughs> diyorsun sen tekrar. Bir dakika oğlum.
Aga ben de yaparım da işte bunun için.
Ben bu işi yaparım diyorsam yaparım.
Aga geç sen buradaki işi hallet, ben de tarımı başlatayım.
Ben daha iyi yaparım. Sus.
Artık yeter. De şuraya bir e, yol yapmak şart oldu.
Lan başlarım lan lagına. <gasps> Nefes ve tekrar in aşağı. Su ilerletme çalışmaları.
Aha bit. Aha aga gel yanım, gel buraya. Artık burayı sana adadım.
Ah su.
Sertaç. Gel aga, sen nasıl şekil vereceğini bilmiyorsun.
Nefes. Heh.
Ama ben biliyorum. Öküz ya. Gel geç şu dünyaya. İtem atacağım sana.
Ben de biliyorum oğlum.
İşin kolay olsun. Orada atarsan düşer çatır diye. Gel buraya, gel buraya. Ne atayım sana? Al, yay attım bir tane.
Vay vay.
Dur, dur, dur.
Afrika kabilesinden kaçma bir gelişimiz aranıyor.
Al, kırık taşları attım sana. Ee, toprak attım. Taş kazma attım. Tamam lan, yapacağım. Al.
Hadi oğlum yap şu tarımı ya.
Al bunu da al. Gidiyorum lan, gidiyorum. Tarım yapmaya gidiyorum.
Oğlum bak tarımı yapmadın abi. İlk önce bu toprakları biçeceğiz mi?
Neredesin oğlum? Tarım yeri nereye?
Yardım lazım mı?
Ya tamam dur bekle.
Aa oğlum aşağısı işte düzlük.
Benim demirlerim vardı. Aga orası. Ya karışma oğlum oralara.
Ocağımız zaten uçuyor.
Demirler nerede lan? Oğlum demirlerin hepsini tükettin mi? Hayvan herif ya. Hayvan herif. Git demir topla lan bana.
Dedim yalan bitti diye.
Demir lazım oğlum tarım yapmak için. Var lan orada bir sürü demir var.
Abi demir bul. Toplayayım.
Aga git. Sana o kadar eş- eşya verdim lan, korkma.
Aga beni oraya gönderme. Oğlum ok verdin de.
Aga chest'te var.
Ya yay verdin de ok vermedin.
Ya tamam al şimdilik. Aga vallahi bak.
Yedi tane evet var.
Öyle sıkışık bir şey olursa söz veriyorum time set sıfır yapacağım, direkt gündüz olacak.
Aga.
Seni bekletmeyeceğim.
La oğlum beş tane demir külçesi var ya burada Kamil.
Aga onları daha şimdi yaptım. Ver lan onları, ver. Sana yok demir külçesi.
Al. Ne diyorsun lan sen?
Adama bak ya. Sana yok.
Aga akşam olmaya başlayacak yakında.
Aga ne yapıyorsan yap.
Ben hemen gideyim şuralara.
Ho nerede lan?
Allah'ım ne olur. Cadıları, endermenleri, creeper'ları çıkarma benim karşıma.
Amin.
Oğlum bak bu pek istekli bir amin olmadı. Zaten her yer yine siyaha bağladı. Aga okçu! <laughs> Lanet olsun. Al lan kapattım çıkışını. Heh.
Nasıl yapılıyordu lan bu?
Heh. Çıkarsın sen oradan.
Pantolon yaptım.
Gezegenin içinde kaldı Kamil. Aga.
Nasıl yapılıyordu lan bu?
Aga aga gece oluyor. Aga ben direkt geri mi jetlesem ne yapsam şu an çok kararsız bir şey değil. Aga.
Heh buldum.
Aga ben direkt geri gidiyorum. Yollar parti hard olmadan.
Kov yeter şimdilik. Aga geri dönme.
Yollar parti hard olmasın.
Düz git aga. Aga al lan. Geri dönme.
Aga geri dönüyorum.
Aga al geri dönme.
Lan!
Geri dönme.
Ödüm. Ha.
Gi-
Oğlum gündüz oldu, yağmur yağıyor. Senin yüzünden iklim iklim miklim her şey bir şey oldu şimdi söylemeyeyim.
Sus. Sus terbiyesiz.
Sen lan terbiyesiz. Adam iklimin ayarlarıyla oynuyor, sonra terbiyesiz biz oluyoruz.
O sınırsız su. Infinite water. Hua. Aga sırf senin için.
Oğlum lan niye time set yaptın lan?
Sana söz verdiğim için yaptım. Hay.
Söz verme oğlum sen bir daha. Belki biz de birazcık Outlast oynayacaktık burada.
Sana yok Outlast.
Şimdi adam inadına gidip <laughs> gece yapmasın da.
Aga hiçbir fikrim yok.
Oğlum güneş nerede lan?
Güneşle de aram yok.
Sen yine... Ha, yeter lan söylemeyeceğim artık.
Ne diyeceksin? Style'a mı diyecektin?
Kaçıncı oluyor bu?
He? Style'a mı diyecektin?
I have no idea. <laughs> Hayır. Hayır, I have no idea diyorsun diyecektim.
Hua! Uçan adam Sabri'yim oğlum ben. Geleceğim.
Oğlum gelsene lan buraya.
Aga tarım iyi, tamam tarımı yapmıyorum, sen yaparsın.
Hem demire ihtiyaç var diyorsun hem de... Ya iyi be.
Lan bak orayı valla bir saniyede Outlast'a çeviririm.
Tribini yesinler.
Konuşturma lan beni.
Ha?
Kolay.
Kolay mı lan öyle?
Kolay.
Ha? Yapma. Yapma.
Hayır videoyu.
Tamam. <sighs> Aga yanmıyorlar.
Arkadaşlar yanlışlıkla pat diye pat diye videoyu kapattım.
Hakan ne yaptın oğlum sen?
Öldüm.
Yanmıyorlar lan.
Aga yan lan.
Aga yanmıyorlar.
Bana bak oğlum. Time set sıfır.
Aga ya. Aga.
Aga yağmurdan biliyorsun değil mi?
Aga Hakan.
Heh.
Sana diyecek tek bir kelimem varsa o da.
Senin kafanı olsun.
Yok. Ee, bu sefer o kadar şeyle kurtulamazsın ya.
<laughs> Neden aga? Ee, aga bak hiç bilmediğim bir e, komut kullanacağım.
Oğlum şu anda benim için Ne yaptın lan?
Oha be! <laughs>
Ne yaptın lan?
Aga hiçbir şey yapmadım. Ne yaptım biliyor musun? Oha lan. Aga bir dakika. Arkadaşlar bir saniye. Geri geleceğiz şimdi.